Parça yapacağım böyle Şişli diye. Böyle güzel. <laughs> Bu Instagram, Facebook falan filan adam her yerden çekiyor, fotoğraf gönderiyor. Onunla ilgili bir ufak karakter yaptık. Bir izleyelim, sonra devam edeceğiz. Buyurun. Bebek'te kahve keyfi. Günün bu telaşsız zamanlarında karşımda deniz gök mavisinde. İçimde bir ıhlamur huzuru ve kollarımda Pelin'im. Aşksın sen, yolla.
Açsana oğlum şu taşı. 40 saat oldu, seni mi bekleyeceğiz? Allah Allah.
Güzel, güzel. Bunun bir sanatsal değeri yok ki yani. Bu ayaklarım bana bir şey anlatıyor olması lazım. Ben nasıl yüklerim bunu Instagram'a ya? Şunu daha şöyle alsak. Şöyle. Şöyle ters ışıkla. Piksel piksel çünkü bunlar. Fonunda bunu Instagram'a attım mı? Daha şöyle.
Ne yapıyorsun lan sen orada? Ha? Ayaklarımı mı okşuyorsun? Lan garip garip hareket yapıp sıkma benim canımı ha.
Bu ne lan? Ne lan bu?
Bu benim ayaklarım. Malzeme olmuşuz lan millete. Millet ayaklarıma bakıp bakıp tövbe tövbe. Ne ayaksın lan sen? Nemalanıyor musun bu işten? Rant mı elde ediyorsun? Bu görüntüleri yayınlayıp yayınlayıp bizim sırtımızdan para mı kazanıyorsun? Telif ödemeden. Ha? Hı?
Kalk git lan, kalk.
Ya durun, durun. Durun, internet fenomeni o. Nickname'i Sosyotopik. Binlerce insanı peşinden sürüklüyor. Size gerçekleri anlatsın. Bir dinleyin onu. Abi.
Evet. Evet, ayaklarınızın fotoğrafını çektim. Evet, tweetlere koydum. Sorun ama neden yaptım bunu? Şu ayaklarınızın haline bakın. Sanatsal bir değer kattım ben onlara. Instagram gerçeğiyle tanıştırdım ayaklarınızı. Ey popüler kültürden habersiz modern çağın insanı. Twitter ayak fotoğrafları diye yırtınıyor. Millet nerede ayak görse üzerine atlıyor. Ya sen beyaz çorapla gelmene rağmen masanın altında elimden geleni yaptım. Sen peki bu akşam eve gittiğinde çocuğun sana baba bugün kaç like aldın diye sorunca ne cevap vereceksin hiç düşündün mü? Peki ya sen kaç tweetin retweet edildi diye eve gittiğinde karın sorsa ne cevap vereceksin ha?
Eve retweet getirmemenin ne demek olduğunu çok iyi bilirim ben. Bunun acısını çok çektim. Ben de sizler gibiydim. Para, pul, şan, şöhret hepsi geçici. Dünya kadar malınız olacağına bir tweetiniz, bir retweetiniz olsun. Bir kere trending topic olun. İki fotoğrafınız like alsın. Şunu asla unutmayın. Bu dünya gelip geçici. Hepimiz öleceğiz. Uyuduk, uyanmadık olacak. Ama geriye kalan tweetler, retweetler, like'lar, Facebook fotoğrafları, Instagram, bunlar ölümsüzleşecek. Şimdi ilk olarak kim benden özür dileyecek?
Abi her şey güzeldi de o son öz diletmeyecekti.
Ben de onu düşünüyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.